Ali yaklaş sağa doğru.
Tamam, burayı kapat şimdi. Aldırma burada bakayım.
Beyler kulak ver bir ara bana.
Umutcan yanlış yerden başlıyorsun.
Ali çalım diye bir şey yapıyor.
Eymen kal burada Eymen. Ali en geride kal. Bravo kale.
Aferin Aras.
Aç oyunu. Al kalene var. Kalem var. Kalem var. Gel Ömer Ali.
Beraber, beraber bak şu arayı açmayın.
Ömer Ali gel.
Toprak.
Ali, Eymen orada kal.
Şu arayı açmayın.
Eymen orada kal.
Arayı açmayın Mert.
Yasin niye acele ediyorsun? Rakip yok.
Hadi devam et koşuya, devam et.
Hadi Ali, hadi Ali. Yürü Ali.
Toprak sen karşılayacaksın. Toprak.
Hadi Ali. Ali diyor orta hadi. Hadi be.
Ya nereye vuruyorsun ya?
Niye yerden vurmuyorlar ki? Yerden vursan hepsi. Evet, yerden köşeye atsan tek şey kendi önüne Tek golü bırakacağım diye top geldi. Ali, Ali Erçek.
Apo yan yana duruyorsun. Ver kaleye, aç oyunu.
Bravo Yasin. Sana da olmuyor lan. Oğlum, onlar oynadın yapamadığını. Bizim kale hep.
Ali yetiş.
Eymen niye buradasınız? Niye buradasınız? Hemen git git. Kayayı al, kayayı aldır hemen hemen.
Yiğit bakarak Apo çıkart takımı. Yiğit çık öne.
Hadi karşıla oğlum, arkanı gör.
Bak buraya doğru gel.
Kaleye kadar, kaleye kadar.
Ömer Ali buraya doğru gel Yiğit.
Kaleye kadar.
Şimdi tamam. Top ortaya gitti artık.
Tamam, geç orta sahaya olsun.
Bir tane merdiven yaparız, arasına kalkarsa biraz.
Ya
Ali sağını kapat. Sağını kapat.
Evet, çok güzel yerde.
Gel buraya doğru. Kaleye doğru gel. Sakin Ömer Ali, sakin.
Güzel düşürdü. Tamam Aras, tamam Aras, tamam.
Aç oyunu içeri. Aç oyunu.
Aras oyuncunun arkanda bak, ona göre.
Ver pasını şimdi. At Berk'in önüne.
Yapma be.
Evet Kaya.
Ali, Ali. İçeri doğru Berk'e.
Kaya ortaya, ortadan al bakayım. Boşluklarda almaya çalış topu.
Gir içeriye doğru şimdi. Daralt oyunu. Ali. İçeri orta sahaya doğru gir Ali. Adamla beraber. Ömer Ali'ye doğru yaklaş Ali.
Kolay gelsin yenge. Evet güzel oldu. Aras genişle.
Yiğit o baskılar senin Yiğit. Oraya baskı yapacaksın. Ali sağını kapat.
Devam et şimdi bakayım. Devam et. Şimdi devam et.